Arkadaşlar,
İstediğin odaya koyabilirsin.
Ama yer yok.
bugün size birkaç oje göstereceğim.
Gideri koymana gerek yok. Ha, koyabilirsin.
Takımlı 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 yazıları aynı olacak yani demek
Benim yatak odasında şey var, dondurucu var. Ekstra bak orada hiç yer yok.
Balkona koy.
Balkonda da dolaplar var.
istiyorum. Resimleri varsa da aynı olacak.
Hı hı.
Kızların odasına koy. Kızların odası 3, 4 tane gardırop var.
Hadi başlasın videomuz o zaman.
2 yatak var.
Sen artık gidersin de.
Var. İnşallah. Yani şu an diyorum ya öyle
Ne? Sizin dolap nerede?
Gösteriyorum.
banyoda.
İyi ki gelsin.
Dolap var, petek var.
Ha.
Oraya düşündüm.
Benimkisi bu şey çamaşır makinesinin üstünde.
Bakar mısınız?
Ha, ama bana önermedi şey arşivdeki kız dedi ki sakın öyle bir şey yapma.
Ben bu modelleri çok seviyorum.
Vallahi öyle dedi. Yo ben şeye düşündüm valla.
Niyeymiş? Nedenmiş?
Dondurucuyu dedim mutfağa alayım. Masanın yanında böyle ortaya artık gözüm döndü.
Hı hı.
Makineyi yatak odasına alayım.
Nasıl?
İşte o da dedi ki yatak odasına da sakın koyma dedi şeyi.
Bakın böyle. Böyle açılıyor.
Radyasyon geliyormuş. Olmaz dedi
Sen
Şu an ben açmadım.
dedi.
uyurken bir şey olmaz.
Öyle dedi, öyle dedi. Duruyormuş şimdi ben de diyorum
Ama var ya sana söyleyeyim mi?
evet rahat.
Müthiş bir şey.
Duruyorum.
Ben çok pişmanım mesela, ben çok önceden alacaktım.
Daha önce almadı da.
Deniz Hanım beni vazgeçti. Yok işte hiç güzel değil.
Nasıl?
İşte eşyaları
Olmaz olur mu?
Kıvamı da çok güzel.
küçültüyor, yok bilmem ne sonra.
Günlüğüne geçiyorsun.
Gerçek.
Günlüğüne atmayacaksın.
Aynen. Ama var ya sana söyleyeyim mi?
Rahat.
Ya
Hemen hazır.
Bakın şu ojenin yazısına.
böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
İnşallah taşıyacağız yapacak onunla kaldı.
Anne.
Yapacak bir şey yok.
Böyle ve böyle.
Mesela anne, buzdolabının üstünde buzluk var ya.
Aha.
Neden bir tane daha buzluk aldın o zaman?
O yetmedi Halim. Oradaki küçük çünkü. Bu tarafa daha çok malzeme koyuyoruz kışın. Yaza doğru zaten bitiyor içindekiler.
Bir tane.
Kapatıyorum onu.
Anne yeter.
Evin var ya tozunu bile aldı. Düşün kıyafetler o kadar toz çıkıyor ki.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Bir döndürmeden nasıl çok, aynen.
Hep çıkıyor. Şeyden de öyle çıkıyor.
Çok güzel.
İç bölgeden. O ne öyle ya?
Aynen.
O kadar toz oluyor.
Gerçekten.
Tüylerin arasında kalıyormuşuz demek ki.
Şöyle bakar
Evet.
Yaşıyoruz.
mısınız? Ben böyle bırakıyorum.
Aynen canım. Bir şey bir battaniye
Siz bakın
Aynen.
çeksin geliyorsun kalkarken her yer toz toz oluyor.
arkadaşlar. Güzel, gördüğünüz gibi sapı da çok güzel.
Ama var ya çok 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 çok
Çok uygun yani.
Çok görüyorum biraz daha.
Bizim gelin de aldı.
Tırnağı.
O da şimdi şey yapıyor. Hiç makine şey yapmıyoruz.
Yapacak.
Ama tırnağı yazısı geçmiyor.
O da yatak odasını kullanıyor.
Bu da geçmiyor yazı.
Benim arka karşı komşum da yatak odasını kullanıyor.
Bu da geçmiyor.
Yok ki yer.
Ya
Tırnağı
Hiçbir
şey aynen.
sadece
Yani yer yer.
şey de yok bir de.
Bir de zaten şu an benim dondurucu da orada yani.
renk tonu geçiyor. Yani bu geçiyor.
Zarar var. Onun da var.
Aynen.
Bakın şöyle ben koyayım bu. Böyle. Bakın sadece elim burada.
Meryem Meryem biraz sıcak su getiriyorum ben şimdi.
Burada işte. Düştü. Kalıyor. Bakın böyle çok güzel.
Diyorum ya şey yapsam.
Baksana. Böyle kıvamı da çok güzel. Böyle kıvamını.
İşte şey yaptım.
Doğru. Evde olunca tabii.
Ama hepsini ha farklı. Bir de buraya yaptık dedim. Yetişmedi o. Yani yetişmedi.
Yani soğumuştur oğlum. Bir kaynat bebeğim. Bekle bir bunun sıcaklığı mı kaldı? Bir dakika soğumamıştır o.
Ondan yapalım şey yapalım.
Bakın arkadaşlar.
Bu aralar yapmadım aynen kendim.
Çok güzel.
Umursamadım.
Ama bitti.
Evet.
Onun tonunda geliyor, geliyor. Gel. Geldi. T, T, T. Geldi.
Nereye? Evet. Aa, neden?
Aa, buraya.
Anne.
Buraya gel.
Sadece bir müşterim var demişti.
Aa, ben dokunmak istemedim.
Niye ben de
Anne.
Hayır diyor, çok yazı geldi.
Kimse yok mu?
Anne.
Heh.
Sadece bir müşterim var demişti.
İşte bu müşteri. Ya onlar öncesinde geldi oğlum.
Ya iki tane gelmedi.
Kapıda bekliyorlarmış. Ne yapayım? Almayayım mı müşterilerini Ömür?
Evet.
Gelmeyin, almayın. Oğlum izin vermiyor.
Yarın faturaları Ömür'ün parasıyla ödeyeceğiz o zaman. Onun parası var.
Aa, kumbarası varsa kumbarasından
Hayır. Hayır
Nakiti var.
istersin.
anne.
Nakiti kumbaraya gerek yok.
Ya nasıl ödeyecek elektrikini?
Anne hayır ödemeyeceğim.
Ağlama be. Şaka yapıyoruz. Ben çalışmazsam nereden ödeyeceğim? Söyle.
Annene azıcık destek ol.
Ne yapayım ben şimdi çalışmayı? Faturaları babam mı ödeyecek? Baban evin kirleri yetişiyor adam. Öyle olmuyor.
Yani ama sen patron değil misin?
Asıl gelen
Buranın kirası da mı var?
Patronun değil misin sen Ömür?
Ben patronum da parayı bana kim verecek kızım? Böyle deyip duruyor sürekli.
Müşteri ama buranın kirası.
Patronun herhalde başka bir şey devletine.
Buranın kirasını dükkan sahibine veriyoruz. Bu dükkan benim değil ki.
Senin. Senin ya.
Benim de anneciğim kiraları.
Fındıkım oluyorsun senin ya.
Şaka.
Size bakın arkadaşlar. Bu gerçekten. Hı? Bununki de öyle. Bu da geçmiyor. Bu da geçmiyor. Kıvam çok güzel. Ben aşırı beğendim. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazmayı
Sen de bak tedirginliydin.
unutmayın.
Ben şimdi evi açtım.
Bak.
Sürekli sizi evde görüyorum.
Şöyle.
Ben de dedim hani bir bakalım
Tabii sen şimdi seni tanıyan, takip eden olabilir.
Çok güzel.
Canım da sıkılmış.
Gerçekten kıvamı ve tonu çok güzel arkadaşlar.
Çıkıyor böyle.
Bak. Sana da.
Normalde olur. Ben de dersin vereceğim.
Oh.
Müşteri var mı?
Ha, kaç ki saat?
Altı.
Çünkü
Şuradan. Arkadaşlar.
Meryem eline peeling yap. Bir tane müşterim var. Ayaklar.